Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. E-futbola kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama maç diyelim ve geçelim ligimize. Kiminle maçımız vardı? Kayserispor'la. Ön maça git diyelim ve Kayserispor'u yenmeye çalışalım bakalım. Kadromuz bu şekilde dur. Ronaldo'yu ekleyeyim, ondan sonra devam edelim. Ronaldo'yu ekledim ve devam ediyoruz. Kayserispor Samsunspor maçı şimdi başlıyor bakalım. Kayserispor başlıyor bakalım, hemen şöyle düdükle birlikte kocaman çüvelek Carlos Suzuki kaptı topu, verdi kaleciye, kaleci ileri vurdu. Barella yapma be kardeşim. Aldık topu, verdik ileriye Messi. Ankara Messi. Unai Messi. Ankara Messi. Yapma be. Ronaldo'ya geldi sandım top. Maalesef. Ronaldo topu bile göremiyor daha. Alaba. Şimdi Neymar. Hop ah be, aradan sıyrılıp kaçamadık. Hadi yavrum Barella. Barella kapamadı topu maalesef. Güzel ikili topu kazandık. Konuşamadım bir anda. Hadi Messi. Pardon Ronaldo. Güzel. İlk golünü atıyor. Ya, niye konuşamıyorum? İslam parçaları. Hop uzun eşek oynuyorlar. Hani bu Messi nerede? Messi niye aranıza almıyorsunuz? Neyse hemen hızlı bir şekilde geçelim ara sahnelere. Güzel, ilk golümüzü Ronaldo ile attık bakalım Kayserispor'a. Yavrum Messi. Oy, çalımladı. İki kişi almaya çalışıyor topu. Alamıyoruz Kayserispor oyuncularından. Derken beraberlik mi geliyor? Beraberlik golü mü geliyor? Hayır. Alaba alırsınız. Takai. Takai aldı, tamam. Takai maalesef Yılmaz'a verdi topu. Tam geri aldık. Ve sonunda Ronaldo'ya geldi. Ronaldo. Ronaldo. Hop. Yapma. Sıyrıl aradan. Ah be. Suzuki. İleri vurun, ileri vurun. Tak. Messi nereye koşuyor be kardeşim? Güzel Ronaldo. Ah be Messi. Messi. Messi ara pasını ver. Çok yavaş verdin çok. Başarısız oldu maalesef. Messi. Yavru kuşum benim hadi. Hakiki Samsunsporlu yavru kuş. Şöyle devam ediyoruz. Telefonum çaldı maalesef. Hadi. Kim verirlerdi? Maalesef.
Hadi yavrum, ah be. Olmadı maalesef, yine telefona bildirim mesaj falan geldiği için. Hadi yavrum, şimdi oyuna odaklanmam zamanı. Güzel, Messi ile attık ikinci golü. Güzel gol oldu. Daha ilk yarıdayız. Samsunspor 2, Kayserispor 0. Neredeyse ilk yarı bitmek üzere. Şöyle çalımda kaldık topu. Güzel vurulları. Ronaldo. Hadi yavrum Ronaldo. Ah be. Kim, Messi? Kaleci öldü. Kaleci devleşti. Sıkıntı yok ama. İki tane gol rahat bir şekilde atmışız. Şöyle düdükle birlikte içeri doğru. Maalesef çok kötü vurduk. Ronaldo derken Ronaldo'ya gelmedi bile top. Van. Kime geldi top? Bizden kimseye gelmedi maalesef.
Two added minutes has been indicated.
Evet, ilk yarı bir dakika uzatma. Neymar, Neymar sen de mi atacaksın? Neymar. Son dakika attı golünü. Ve ben de buradayım diyor Neymar. Aslan Neymar. Şöyle geçtik ara sahneleri. Kayserispor 0, Samsunspor 3 ve ilk yarı böylelikle bitmiş oluyor. Güzel maç oldu. Devam ediyoruz. Şöyle hemen geçelim ikinci yarıya. Evet, düdükle birlikte zınk şöyle Ronaldo başladı. Ronaldo hop, sıyrıldık mı aradan? Maalesef sıyrılamadık. Tamam, geri aldık. Neymar. Ronaldo zınk derken offside be. Offside olur mu böyle şey kardeşim ya? Ben ne güzel ilerlemişim. Önüm boş vermişim Ronaldo'ya. İstemiyorlar daha fazla gol atmamı. Belli yani hakemlerden. Neresi offside onun? Al kardeşim. Hop, çok geç kaldık maalesef. Şöyle ah be. Aradan sıyrılma çabasına girdik ama maalesef 3 kişi bir adama çalımlamaya çalışıyoruz. Tamam. Yavru. Tamam, şimdi önüm boş. Depara basabilirim. Ah, konuşamadım. Maalesef aldılar topu. Neymar çok şey yapma, çok şey yapma. Şöyle şöyle ilerle ilerle. Depara basayım hadi. Ah be. Kim buralarda? Ronaldo, Neymar. Ah be. Maalesef bir türlü dördüncü golü bulamıyoruz. Şimdi şöyle içeri doğru. Tamam, güzel vurduk bakalım. Zınk kafayla derken dışarıya.
Ambarat. Hadi yavrum. Biriniz alın şu topu. Suzuki.
The attendance for this match was 70,987.
Messi yavru. Suzuki. Tamam, Ronaldo da. Ronaldo. Hop. Kim top istiyor? Barella maalesef. Gerçi atamazdım yani, niye şut vurmadım? Atamazdım.
Substitution on the field, number 28.
Oyuncular önüme dizilmişti zaten. Anca pas vermem gerekiyordu.
Coming on the field is number 33, Calderon.
Onu da zaten alamadı. Çok güzel pas vermiştim. Hadi Ronaldo kardeş. Zınk. Ah be, olmadı Ronaldo. Kimse var, kimse yok önünde maalesef. Hadi Messi. Bu neyin nesi? Ronaldo. Hoppa, şurası boş. Şurası boş. Belki hemen kapattılar. Kapattılar şöyle. Hop. Şuradan atabilir miyim? Ya bırak. İçeri gireyim daha, içeri gireyim bırak. Ha Suzuki. Suzuki. Zınk. Bu kadar ya. Bu kadar ya. Deminden beri yapacağım şu ya. Sürekli kapanıyorlar, atamıyorum. Dördüncü golü sonunda bulduk. İkinci yarı.
Goal! After 75 minutes is number 16.
Samsunspor 4, Kayseri 0. Oyuncu değişikliği yapıyor.
Substitution on the field, number 20.
Yapsın bakalım. Hop. Ahmet Neymar.
To replace him is
Bir telefon daha çaldı. Şöyle devam ediyoruz. Güzel çalımlayıp geçtiler. Az daha sıcaklarda az önce telefon çaldı da ona odaklandım bir an. Kapatıyorum telefonu, tekrardan arıyor. Video çekiyorum ya, arıyorlar. Bunu yakında zaten tablet yapacağım telefonu. Güzel. Ronaldo ile ikinci golümüzü bulduk rahat bir şekilde. Normal telefonla oyun çekilmiyor ya. Yani bu işi de yapmak istiyorum. İki tane telefonum var. Bir eski telefonum var. Yapacak bir şey yok. Eski telefona hattı tekrar takacağım. Bu biraz yeni, hava atmak gibi olmasın.
5 minutes added time.
Xiaomi Note 13 Pro. Umarım sizinkisi daha iyi ve daha kaliteli olur.
Yani her şey çaba, emek, çalışmayla her şeyi başarırsınız. Daha güzel araba, daha güzel ev, daha güzel telefon. Güzel. Ronaldo ile 3. golümüzü attık. Devam edelim bakalım. Derken 6-0 bitti. Hızlı bir şekilde geçelim. Çünkü geri arayacağım. İşim var, işlerim var. O yüzden arıyorlar. Güzel. Puanlarımızı falan toparladık. En çok golü biz atmışız. Bir de Fenerbahçe atmış. Güzel, liderlik tablosunda hala lideriz. Galatasaray peşimizde. Güzel mücadeleyi tamamlamışız. Bir sonraki maç Fatih Karagümrük. Like abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.